Efendim, teknoloji o kadar gelişti ki yüz otuz beş yıl önce telefonu icat eden Alexander Graham Bell hologramla üç boyutlu olarak teknoloji zirvesine katıldı. Telefonun mucidi Graham Bell'in en büyük derdi ise bakın neydi?
Graham Bell'in karısını düşünsene, sabaha kadar bir adam evin içinde alo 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 alo. Sen yat hanım, alo alo alo. Graham yat artık hadi Graham. Yeter artık artık ya, yeter ya. Graham! Graham!
Hoş geldiniz hocam. Çok özlemiştik sizi.
Teknoloji o kadar gelişti ki ölüyü dirilttiler, toplantıya katıldı.
Graham Bell, evet. Başı iki yüz on altı.
Ama görüyorum ki telefon elinizden düşmüyor.
yüz otuz beş yıl önce telefonu icat eden Alexander Graham Bell, hologram teknolojisiyle eğitim teknolojileri zirvesine katıldı.
Graham! Yeter artık hadi. Gece gece iyice çıkarma hadi.
Demek ki insanlığa güzel bir armağan bırakmış.
Alo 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 alo. Yeter ya.
Yıldız Teknik ve Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Teknolojileri Zirvesi'nin ikincisini düzenledi.
Ama görüyorum ki telefon elinizden düşmüyor.
Evini satar alır son çıkanı. Abi dört çıkmış, beşi bekliyorum, altıyı verin.
Hologram teknolojisiyle üç boyutlu olarak zirveye katılan Graham Bell, yeni nesil cep telefonlarının hayatımızın büyük bir bölümünü işgal etmesinden dert yandı.
Onunla yatıp onunla kalkıyorsunuz. Telefona bu kadar kaptırmayın kendinizi.
Çoluk çömbelek herkesin elinde en son çıkan. Oh, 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 oh. Ne güzel bir şey değil mi? Bu aletler yokken ne yapıyorduk diyorlar bir de, sanki matah bir şey yapıyormuş gibi. Bu aletler yokken ne yapıyorduk ya? Şu anda ne yapıyorsun? Bak Bahattin dayımı büyütüyorum. Bak bir.
Çevrenizdeki insanlarla biraz muhabbet edin.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Şuradasın aşkım. Neredesin aşkım? Gülücük, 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 gülücük.